Herkese, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Poppy Playtime Chapter beşin yeni gelen oynanış fragmanını izleyeceğiz. Uzun zamandır video atmıyordum. O yüzden çok da böyle ne diyeceğimi bilemiyorum. Ee, yani nasıl desem, vücut artık alıştı e, yatmaya. Önce bir izleyelim, ben fragmana altyazı da koyacağım arkadaşlar. Hiç kesmeden bir izleyelim. Daha sonra durdura durdura izleyeceğiz zaten. Evet, Huggy. Poppy. Geri dön. Mami. Seni tamir edebilirim. Daha fazla oyun yok. Kafası delinmiş Catnap. Daha fazla yalan yok. Doy Reis. Baba öldü. Evet, burası kapı arkadaşlar. O laboratuvar kapısı. Lily Lawrates yeni karakterimiz. Bu yeni müttefiğimiz arkadaşlar.
You're the one he's been talking about. We're not the first to try and take out the prototype.
Buralar yeni mekanikler.
I can
Burası saklambaç gibi bir şey herhalde.
Everyone tries, fails.
Evet, prototip geçiyor. Bacaklara bak be, maşallah.
He's going to kill them all.
Evet. Burası da yine bir yer.
Everyone has a weakness.
Evet, girdik ve ne oluyor abi? Doktor vardı orada.
This is our chance.
Ameliyat masasında bir oyuncak. Bir, gene bir şeyden kaçıyoruz. Ha, Poppy. Poppy ve Kissy hapsetmişler. Huggy Reis be. Evet, jumpscare anı. Ha, Huggy Baba. Evet, Poppy'nin kafesini çizdi ve kırdı arkadaşlar. Evet. Chapter beş. Kırık şeyler. on sekiz Şubat. Yani haftaya çarşamba ediyor. Evet arkadaşlar, şimdi bir durdura durdura izleyelim. Huggy Wuggy bu da eziliyor.
Mami. Sesini kısayım, çok bağırıyor çünkü. Evet. Catnap'in oyuncağı yine şuradan ve şu kafasından delinmiş. Doe'yi ezerek öldürdüğümüz Doe'yi. Evet arkadaşlar, burası çok yüksek ihtimalle dördüncü bölümün sonunda laboratuvarda bir girdiğimiz yer, bir de o yerin sonunda bir kapı vardı. Burası muhtemelen o kapı ve biz buradan çıkıp siktir olup gideceğiz arkadaşlar. E, çok da gideceğiz gibi durmuyor ama en son Huggy Wuggy kovalıyordu bize. Ya oyun muhtemelen buralarda bir yerlerde başlayacak benim tahminime göre. Ee, burada yine kutular falan var. Devam edelim. Evet, burası da muhtemelen Lily'nin ini. Lily Albrights'in. Burada bizi karşılayacak. Or Neyse. Orçun Market. Evet, bu da yeni müttefimiz Gilbert miydi? Öyle bir şeydi sanırım. Öyle bir değişik adı vardı arkadaşlar. Bu da o olacak muhtemelen ve bizim prototipi yok etmemize yardımcı olacak. Konuda da elinde de basket, yani nasıl desem baston gibi bir şey tutuyor. Ne oluyor oğlum? Neyse. Elinde de baston gibi bir şey tutuyor. Gözü, gözünde bant var. Muhtemelen prototiple savaşırken falan olmuş bunların çoğu. Olmuştur yani tahminime göre. Devam. Burası da yine geçeceğimiz yerler arkadaşlar. Evet, burada böyle bir mekanik var. Yine kapı açma mekaniği gibi görünüyor. Çünkü elimizi buraya basıp şu, şu kolu aşağı, şu kolu aş, şuradaki kolu da aşağı indirdiğimizde e, şu kapı açılıyor çünkü. Şu yıldız sistemi de e, ne olduğunu tam olarak anlamadım ama fragmanı daha önce izlediğimde sanki böyle Huggy'nin yanındayken biraz üzgün gibiydi prototiple falan şey yaparken. O yüzden tehlike göstergeci gibi bir şey olduğunu düşünüyorum onun da. Bu da yeni kapı açma mekaniğimiz herhalde. Bu yeni elimiz sanırım. Gri el. Ee, devam. Evet, burası yine Mommy Longlegs'le beraber. Ee, evet, dediğim gibi tehlike göstergesi olabilir. Çünkü e, saklambaç gibi bir şey yapıyoruz muhtemelen burada. İzleri takip ederek kaçıyoruz. Ve burada arkamızda Lily Love Braids olduğu için şu yıldız reis biraz üzgün gibi. Ee, endişeli, kaygılı bakıyor çünkü. Çok muhtemelen tehlike göstergesi de o. Yine gri elimiz var burada arkadaşlar. Devam edelim.
Evet, burada prototipi görüyoruz. Bir şey yaklaşıyor. Ve yine kırmızı gaz var arkadaşlar. Yani biz burada olmayız muhtemelen. Oğlum dışarıda nasıl rüzgar varsa kapım çarpıyor sürekli. Ve biz burada muhtemelen değilizdir. Çünkü kırmızı gaz da direkt bayıltıyor abi, gaz maskesi olmadığı sürece. E, biliyorsunuzdur yani, niye açıkladım bunu ben de bilmiyorum ama e, devam.
Tries, you fail.
Evet, burası muhtemelen yine Lili'nin alanı ya da e, bize saldıracak yeni değişik canavarlar olabilir arkadaşlar. Çünkü şu mantarlar e, çok böyle ne bileyim ruhsuz, böyle şunlar göz gibi duruyor şunlar. O yüzden çok da böyle bize yardım edeceklerini sanmıyorum ben. Evet, şurada Baby Longlegs var. Şurada bilmiyorum hangi oyuncak lan bu. Ee, bir dakika.
I can see you. Four tries, you fail.
Bu bölümde gene muhtemelen Mommy Longlegs'le beraber saklambaç falan oynuyorduk. Burada da e, Lily Lovebraids'e etraftaki dizayna ve şu çay bardaklarına bakarsak evcilik gibi bir şey oynayacağız gibi duruyor. Çünkü Lily Lovebraids'te de sanki çok böyle evcilik oynayacakmış gibi bir tip var. Ben de çok anlamadım ama öyle duruyor yani reis. Evet, burası yine yeni bir şey olacak gibi arkadaşlar. Yeni bir mekanik gibi böyle. Bu arada Omni Hand'imiz de burada. Yeni mekanik gibi bir şey duruyor arkadaşlar karşımızda. Bunun nasıl bir şey olduğunu ben de bilmiyorum ama ileride anı gösteren bir şey galiba. Zihindeki anıları falan gösteriyor.
But everyone has
Evet, burada basıyoruz arkadaşlar ve evet, burası bir ameliyathane gibi bir yer. Ee, nereden biliyorsun diye sormayın. Ben sanırım kaç ay oldu? dokuz on ya yok lan. sekiz ay önce falan ameliyat olmuşum arkadaşlar. Aynı böyle bir yerde. Yani bu bilgi ne işinize yarar ben de bilmiyorum ama yine de söyleyeyim dedim. O ara video çekerken yine Emir'le beraber sanırım F NAF oynuyorduk. O arada da söylemiştim sanırsam. Neyse, devam edelim. Burası da gene ameliyathane. S'de de gidiyoruz ve bir doktor var arkadaşlar. Şimdi bu karelerden sonra bizim çıkaracağımız şey ne olabilir? Ee, birincisi ya biz e, insandık, denekleştirilmeden önce kaçtık. Ya da ikincisi biz bir deneyiz. Yani muhtemelen oyuncak gibi bir şeyiz. Ve hmm, nasıl anlatsam ki?
Biz oyuncağız ve çalışan arkadaşlarımız derken o gönüllü çalışanlar da hani oyuncaklara dönüştürülüyorlardı ya. İşte Brown gibi olsun falan. Onlar gibi böyle gönüllü olarak, gönüllü bir çalışan olarak ya da Playtime Co'nun sırlarını açık, açık, açığa çıkardığımız için oyuncağa dönüştürülmüş olabiliriz arkadaşlar. Çok kuvvetle muhtemel bir teori bu. Ee, Bu teoriyi başka bir kanalda daha görmüştüm. Adını vermeyeyim şimdi. Ama ben zaten işte e, o kanalın da o videosunu izlemeden önce e, bu teoriyi diyordum yani. Bu sahneyi gördükten sonra biz muhtemelen bir oyuncağız, oyuncak olduğumuzu düşünüyordum yani. Devam.
This is our chance.
Evet, burada önceki videolarda ya da önceki bir fragman mıydı bilmiyorum ama böyle bu sahnenin tam o videonun onuncu dakika altıncı saniyesine gelmesi. Ee, bu oyuncağı, bu yaratığı Mob Entertainment'in yani Mob Games'in daha önceden attığı videolara bakarak da yorumlayabiliriz. Ee, prototip bu oyuncağı deney gibi bir şey yapıyordu. Bir neşter tutuyor eli elinde. Yani oyuncağı deneklerinden biri haline falan getiriyordu. Muhtemelen köpeği gibi kullanıp üstümüze salacaktır diye düşünüyorum. Zaten bu oyuncağın ileride bir jumpscare'ını falan da göreceğiz. Evet, burası bir kaçış anı. Muhtemelen Lily'den kaçıyoruz ama şunun neden güneş olduğunu ben tam olarak anlayamadım arkadaşlar. Anlayan biri varsa bana yardımcı olursa çok sevinirim. Yani muhtemelen şuradaki uzantılara da bakarak birinden kaçıyoruz ki bu çok yüksek ihtimalle Lily Lovebraids. Ee, öyledir yani. Burası yine yeni bir deney gibi duruyor ama şu içeride bir şey varmış gibi arkadaşlar. Belki de o Poppy ile Kissy'nin tutulduğu e, hapishane buranın içindedir. Biz de girip onları çıkarırız ama şu suratlardan dolayı ben bunun bir denek olmadığını olduğunu düşünmedim değil. Yani arkadaki borulara, şu yüzlere, gözlere, ağza falan bakarsak bu deney olabilir. Olabilme ihtimali yüksek bir yaratık. Ama öyle çok bizi kovalayacağını falan sanmıyorum. Yani zorluk çıkartır gene ama deneyse eğer, yani bir, bir tür canavarsa yine zorluk çıkartır. Ama yine böyle çok bu kocaman bedenden dolayı çok böyle zorluk çıkaracağını sanmıyorum ben. Evet, Poppy ile Kissy arkadaşlar, hatırlarsanız Reis'in sen geber amına koy. E, <laughs> hatırlarsanız Reis en son bizi tutmak isterken kolu falan kopmuştu. Burada da muhtemelen prototip Poppy ile Kissy'yi hapsetmiş ve Poppy bizi gördüğünde şaşırıyor. Zaten burada işte sensin, sen yaşıyorsun falan gibi bir şey diyordu. Alt yazı koyacağım zaten ilk böyle hiç kesmeden izlediğimiz ana kadar. Yani muhtemelen burası Prototipin Poppy ile Kissy'yi hapse attığı yer. Evet, yine burada o Baba Chops'la beraber girdiğimiz mücadele. Bu arada gene şu güneş olmuş, ben tam anlayamadım ama. Ya dediğim gibi önceki sahnede yine o Baba Chops'la yaşadığımız fight gibi. Burada Lily Love Braids bizi hapsediyor gibi bir şey ya da jump scare anı falan olabilir bu arkadaşlar ama çok jump scare gibi durmuyor ya. Evet, burada yine bir şeyden kaçıyoruz ve yıldız, şuradaki yıldız bu sefer kaygılı, yine kaygılı bir şekilde bize bakıyor. Ee, yani daha videonun başında da söylediğim gibi tehlike anında kaygılı ama güvenlik anında mutlu gibi bir şey yaşanmış olabilir. Evet, yine Lily Love Braids'ten kaçıyoruz muhtemelen. İşte reis geldi be.
Selam sana imparator! Selam sana imparator! Selam sana imparator!
Evet arkadaşlar, Huggy Wuggy reisi de bir kere daha gördüğümüze göre teorimize geçelim. Yine yıldız bu arada endişeli. Yani muhtemelen o teorimiz doğru, o yıldızla ilgili teorimiz. Ee, burada geçen bölüm Yarnaby ile bir bölüm vardı işte. Yarnaby bizi bilgisayarlı odalarda arıyordu. Burada da Huggy Wuggy öyle bir şey yapabilir. Bu arada yeni sarı el gibi bir şey var burada arkadaşlar. Enerji gösteriyor. Yeşil elin bir varyantı olabilir. Yeşil ele benzer. Burada yine Yarnaby ile yaşadığımız şeyi de yaşayabiliriz Huggy Wuggy ile. Yani an-, yanlış anlamayın arkadaşlar. <laughs> Ee, o bize arayacak muhtemelen gene. Burada yeni bir işte neydi, bir tane tren vardı, o, onunla kapıyı açıyorduk ikinci bölümde. Ee, burada da yine aynı şekilde dondurma arabasıyla kapı açacağız muhtemelen. Evet, burası bir jump scare anı. Dediğim gibi o prototipin deneyim, e, pardon ameliyat masasındaki oyuncağı bize jump scare atıyor arkadaşlar. Burada yine Lily'den kaçıyoruz. Burası tam olarak yani şu tünele bakarak ve önceki sahneye bakarak da önceki sahneden Huggy Wuggy'den kaçtığımızı düşünüyorum ben şahsi fikrim olarak. Burada da yine bir Huggy Wuggy'den kaçış anı, yine ilk bölüme bir geçiş olmuş. Şimdi arkadaşlar bir dakika, bir dakikanızı rica edeceğim. O sahneyi tekrar izleyebilir miyiz? Evet. Şu sahne özel kendi şahsi bir teorim var arkadaşlar. Ee, Bu sahnede, yani şöyle bir durumda bizim kalkıp tekrardan kaçabilecek gücümüzün kaldığını sanmıyorum ben. Ya biri gelip Huggy'yi sakinleştirecek ya da yine biri gelip Huggy'yi öldürecek. Bu sefer gerçekten öldürecek gibi duruyor. Çünkü abi baksana, göz göze gelmişsin. Dibinde hani böyle aranızda maksimum yarım metre falan vardır, tamam mı? Maksimum yarım metre de hani kalkıp kaçamazsın sen yani, çok yüksek ihtimalle. Ya Huggy Reis bu sefer gerçekten ölecek ya da biri durduracak onu. Evet, burada patlama var. Prototipin kolları çıkıyor. Burada çok bir detay yok zaten. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim. Ee, bu teorim bence tüm bölümlere karışık bir bölüm olmuş e, bence. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.